Boss Jimbei. Lafı geçen ilk Shichibukai'lardan biri olan Jimbei serinin şu anlık ortasında gördü diyebiliriz. Bize gücünü de gösterdi, herkes bence tayfada da görmek istedi. Dürüst olalım, Marineford'da bu beklentide olan sayısı azdı. Çünkü Jimbei Luffy'den çok güçlü gibiydi ama Fishman Island'ı görünce herkes de umut doğdu ve o an geldi. Jimbei tayfaya katılacağım dedi. Katılmak için neler yaptığını düşününce de gerçekten girmeden efsane olmayı da başardı diyebiliriz. Ben de Boss Jimbei hakkında bulabildiğim bilgileri topladım ve bu videoda onları da size sunuyorum. Ondan dolayı gelsin size Jimbei'nin bilgi videosu.
海賊王に俺はなる！
1. İlk gösterim. İlk olarak manganın 528. animenin ise 430. bölümünde karşımıza çıkmıştır. 2. Yaşı. İlk olarak gördüğümüzde 44 yaşında olan Jimbei zaman atlamasından sonra da 46 yaşındadır. Bu da Jimbei'nin tayfanın en yaşlı ikinci üyesi yapar. İlki de Brook. Gerçi Brook yaşıyor mu? 3. Doğum günü. 2 Nisan'da doğan Jimbei bugünü Sanji'nin koruyucu babası Zeff ile paylaşmaktadır. Bu arada yanlışım yoksa Usopp 1 Nisan'da doğmuştu. 4. Boyu. 3 metre 1 santimetre boyu vardır. Böylece de tayfanın en uzun üyesidir. 5. Kan grubu. Kan grubu Luffy, tabii ki bunu biliyoruz, ve Hody Jones ile aynı tiptir. F. 6. Ödülü. Sun Pirates'ta Fisher Tiger ile başlattığı korsanlık hayatındaki ilk ödülü 76 milyon beliydi. Daha sonra 250 milyon beli ve şu an 438 milyon belidir. Luffy'den sonra da tayfadaki şu anki en yüksek ödüle sahiptir. Wano sonrası değişir bu büyük ihtimal. Ses sanatçısı. 430 ve 432. bölüm aralığında Daisuke Göre seslendirirken 440'tan sonrasında gelen bölümleri de Katsuhisa Hoki seslendirmiştir. 8. İlk çizimleri. Tayfanın hepsinin olduğu gibi Jimbei'nin de ilk çizimi çok farklıydı. Aslen daha çok Japon folklorunun bir umibozu ve bu bir çeşit deniz canavarı gibi görünmek için tasarlanmıştı. Bir mafya patronuna yakışan cesur ama asabi bir kişiliğe sahip olacaktı ancak değişikliklerle şu anki halini aldı. Dahası Vivre Card veri kitabına göre Jimbei'nin aslında Arlong'u gölgelerinden kontrol eden bir düşman olması gerekiyordu. Hasır şapkaların erken bir üyesi olacak Jimbei, Saigo adında bir dümenci olacaktı ve Zoro'nun iyi bir arkadaşı olarak da tanıtılacaktı. Hani düşünüyorum da Zoro'nun iyi bir arkadaşı okey, gideri var ama ki böyle bir şey de güzel olurdu. Hani tayfa içinden biri gel tayfaya katıl falan dese birine de şu Arlong'u kontrol eden arkadaki düşman olayı Abi efsane olurdu ya. Hani efsane olurdu ama Arlong'un o olayından bilgisi olmasaydı, hani Nami'ye falan yaptığı dışında, hani insanlara direkt kötülük değil de bir başka tarzda bu güzel bağlanılabilirdi bence. 9. Shichibukai. 7 Shichibukai arasında Jimbei bir balina köpek balığını temsil eder. Aynı zamanda hem insan olmayan tek Shichibukai hem de Shichibukai olan tek balık adamdır. Allah Allah. 10. En sevilen. En sevilen 5. oylamada 35. sıraya yer almıştır. 6. da 18. sıraya çıkmıştır. Ve böylece de serideki en sevilen balık adam sırasındaki birinci kişi olur. 11. Haki. Jimbei Busoshoku Haki'yi kullanabilen bilinen tek balık adamdır. 12. En sevdiği yemek. Jinbei'nin en sevdiği yiyecekler sirkeli mozuku, deniz yosunu ve meyvelerdir. 13. Jimbei ve Yamato benzerlikleri. Evet, bu güzel. Her ikisi de hayran oldukları insanlardan ilham alan kalıtsal iradeye dayalı olarak çalışır. Jimbei balık adamlardaki Fisher Tiger gibi insanları arasında barış için çalışırken Yamato da Kozuki Oden gibi dünyanın şafağı için çalışıyor. Her ikisinin Luffy ile arkadaş olmalarına yol açan bir Ace geçmişi vardı. İkisinin de Ace ile mücadelesi berabere kaldı. Bu da çok ilginç bir bilgi. Yamato açık ara daha güçlü diyen arkadaşlara. Tabi Yamato'nun Kaido'ya karşı ne yapabileceğini bildikten sonra da hak vermiyorum değil yani ama yine de. İkisinin de Beyaz Sakal korsanlarının ikinci tümen komutanı ile bir bağı vardı. Bu güzel. Her ikisi de komutanlarının ölümünde hazır bulundu ve gözlerinin önünde ölmesini izledi. Okey. Her ikisi de Japon kültüründen ilham alınan kıyafetler giyiyor. Her ikisinin de tasarımının da Japon mitolojisindeki Oni ile benzerlikleri vardır. Jinbei'nin yüzü bir Oni'yi andırıyor ve Yamato'nun boynuzları ve Kanabosso'su da bir Oni'ye benziyor. Bir Oni'ye benziyor. Her ikisi de elleri zincirliyken tanıtıldı. Her ikisi de Luffy'yi ilk karşılaşmalarında kurtardı. Jimbei Luffy Impel Down denizine düşecekken kurtardı ve Yamato Luffy'yi ultiden kurtardı. Her ikisi de 4 Yonko'nun birinin altında çalıştı. Jimbei Big Mom'un altında, Yamato da Kaido'nun altında. Ve evet, sonuna geldik. Her ikisi de Luffy'ye katılma planlarını sezon düşmanı olan Yonko'ya karşı duyurdu. 14. Tayfa'ya katılması. Jimbei zaman atlamasından sonra tayfaya katılan ilk üyedir ve tayfadaki dahi önce dünya hükümeti ile bir ilişki olan da ilk üyedir. 15. Gerçek hayatta. Jimbei gerçek hayatta olsa Hintli olurmuş. Korsan olmasa da tren istasyonu görevlisi olurmuş. Bu da ilginç. En sevdiği mevsim. Jinbei'nin en sevdiği mevsim yaz adasındaki sonbahardır. 17. Kokusu.
Jimbei gayet doğal olarak deniz suyu gibi kokuyormuş. 18. Hayvan uyarlaması. Jimbei bir hayvan olsaydı bir ayı olurmuş. 19. Uyku saati. Jimbei genelde 3'ten 9'a kadar uyurmuş. Pişirdiği en iyi yemek bonito tataki'dir. Palamut balığından yapılan bir yemek. Palamut balığından. Şimdi Jimbei bir balık adam. Palamut balığı. Neyse. Detaya girmeyelim. 21 lakapları. Boss Jimbei yani patron Jimbei ve Knight of the Sea, denizin kralı Jimbei olarak da tanınır. İngilizce versiyonlarında da First Son of the Sea, denizin ilk oğlu olarak da bilinir. Şimdi bu abimiz hakkında konuşabileceğim çok şey var ve ben bu videonun sonunda ne konuşmak istiyorum diye düşünüyorum. Onun tayfada bir komandar pozisyonu alıp almayacağını konuşmak isteyebilirim. Malum animeciler için bir tık spoiler olacağı için dikkatli konuşacağım ama o pozisyon gerçekten şu an tartışılır. Ve ben halen Jinbei'in o pozisyonu alacağını düşünüyorum. Çünkü bu arkadaş yıllarca Shichibukai olarak görev aldı ve yılların tecrübesi onunla diğerlerinin aksine. Yani burada Sanji Zoro'yu demiyorum, diğer kişileri diyorum. Bence o Jimbei o pozisyonu da net alacak gibime geliyor. Hatta o alamasa bambaşka beklenmedik bir sürpriz bekliyorum. Burnu kadar uzun bir sürpriz bekliyorum. Bu da şuradan kaynaklanıyor. Oda'nın iyi pohpohlamasından. Şöyle bir şey de var bu arada. Jinbei'nin halen all out gittiğini de tam göremedik yani. Daha bir zirvesini daha göreceğiz gibi. Orada da belli olur gücü. Sizce o pozisyonu alabilecek mi Jimbei abimiz? Yoksa alamayacak mı? Hani alsa da okey, almasa da okey diyebileceğimiz bir karakter. Abi bunun da dışında tayfada şu anki yani manga olarak diyeyim bir dövüşü oluyor. Ve benim için halen daha zirve bir dövüş değil bu. Yani halen daha beklentimin altında bu Jimbei. Belki ileride bu dövüşü de alacak. Zaten alacağını da tahmin ediyorum. Çünkü tayfa içi uyumlu doğuyor artık. Şu an bana hep şeyi hatırlatıyor ya. Robin'in time skip öncesini hatırlatıyor. Böyle dış kapının dış mandalı gibi bir tık diyeyim, siz anlayın ne demek istediğimi. Ama bence o daha hızlı bir şekilde adapte edilebilir bu tayfaya. Ve çok güzel bir renk katacağından eminim. Neyse arkadaşlar. Yorumlara Jimbei hakkında ne düşündüğünüzü yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı da kesinlikle unutmayın. Ve bu videonun sonuna geldik. Videonun sonuna iki tane video ekleyeceğim. Birincisi Usopp'un bilgi videosu. İkincisi de gayet kanalımdaki ilk teori değil de hani şey videosu, böyle nasıl olurdu gibi bir video. God Valley'de ne olduğuna dair bir video çekmiştim. Onu da ekliyorum. Hani orada Whitebeard, Big Mom, Roger, Rocks, Garp ne yaptı gibisine falan düşüncelerimi aktarıyorum. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum ve hoşça kalın.
このジョルノ・ジョバーナには。
ジョルノ・ジョバン。